Isındıysanız maça geçiyoruz. Çok sektiren başlar. Hadi bakalım.
Bu sefer. İkram maçına ben
Tamam, abinden başlıyor. Tamam, abinden başlıyor. Ömer Eymen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ömer Eymen altı yaptı. Yusuf Emre. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz iki.
otuz iki.
Yusuf Emre maça başlıyor. on saniye var. Beşer dakika oynatacağım, tamam mı çocuklar? Ya da yedişer dakika.
on dakika dedi. Saniye değil.
on on mu?
Hayır onun.
Tamam. Başla. sekiz sekiz yedi yedi oynatıyorum. Yok. yedi dakika ilk yarı, yedi dakika ikinci yarı. Yusuf Emre oyuna başlıyor. Çünkü yorul... Oo! Yusuf Emre hızlı başladı. Taca çıktı. Aferin Yusuf Emre. Bak sana bir tane hareket kattık. Gördün mü? Yusuf Emre taç atışını kullanıyor. Yusuf Emre, Ömer Eymen izliyor. Yusuf Emre, Ömer Eymen araya girdi. Aferin, işte bu. İzleme. Aferin. Çok güzel. Çok güzel. Daha seri. Ah be. Çok güzel, direkten döndü. Ömer Eymen taca çıktı. Hızlı başla, hemen at. Yusuf Emre hızlı başlıyor. Yusuf Emre <laughs> yüzüne vurdu topu. Nereye gidiyorsun Yusuf Emre? Yusuf Emre çok güzel bir çalım. Gole gidiyor. Boş kaleye kaçırdı. Yüzüne vurduğu için mi acaba kaçırdın? Maçta ilk dakikayı geride bırakıyoruz. Ömer Eymen oyuna başlıyor.
Hadi.
Ömer Eymen Yusuf Emre karşısında. Topukla hemen sola geç. Aferin. Ömer Eymen gole gidiyor. bir sıfır. Yüzüm mü ağrıyor? Aferin, biraz, biraz sonra geçer. Bunlar olabilecek şeyler. Yusuf Emre çok güzel bir şekilde geçmeye çalıştı, olmadı. Ömer Eymen rövaşatayla atmak istedi, olmadı. Yusuf Emre voley deneyecek gibi vurdu. Direkten döndü. Yusuf Emre üç kere mi direkten döndü?
Üç kere direkten döndü.
Ah be. Sana bakıyordum. Ömer Eymen sola doğru çekti. Çok güzel bir çalım. iki sıfır.
Dedi sevinç yapacağım.
Ömer Eymen gol sevincini yapıyor. Yusuf Emre oyuna başlıyor. Maç iki sıfır. Yusuf Emre Ömer Eymen'in karnından. Yusuf Emre gel oğlum. Abini düşündüğün için penaltı kullan, gel. Aferin sana. İşte bu. Centilmenlik.
Ya benim elimde Ağlardı.
Ağlardı. Sana da penaltı. Sana da penaltı. Doğru diyorsun bak. Ağlamadın. Korkmadın. Üst direk, tamam mı? Maç iki sıfır. Yusuf Emre olmadı.
Bak öyle ettiği için öyle vurdum. Aslında evet.
Abin mi öğretti sana öyle? Aferin sana Ömer Eymen. Ömer Eymen de penaltı atışını kullanıyor. Sen kardeşine şutu, sen de abine çalımı mı öğretiyorsun? Öyle mi yapıyorsun?
Öyle yapıyorduk, sen geldin.
Aferin, aferin. Ömer Eymen olmadı. Oyun Yusuf Emre'den orada devam ediyor. Yusuf Emre maçta üçüncü dakika sona ererken, sona yaklaşırken iki sıfır öndesin Ömer Eymen. Yusuf Emre oyuna başlıyor. Gol odaklı ol Yusuf Emre. Yusuf Emre. Yusuf Emre. Ömer Eymen çok güzel bir şekilde taca çıkarttı. Ama top avuta çıkıyordu ama olsun. Yusuf Emre sol ayağıyla denedi. Ömer Eymen'den döndü top. Ömer Eymen hızlı bir şekilde sağa çekti. Yusuf Emre araya girdi. Taç. Aferin. Güzel. Bak kondisyonunuz nasıl yerine gelmiş. İdman yapınca böyle yorulmuyorsunuz işte maçlarda. Ömer Eymen. Ömer Eymen topu havada sektiriyor. Ömer Eymen. Top hala Ömer Eymen. Dalsana Yusuf Emre, niye bekliyorsun?
Ya sonra şut çekecek bana.
Ömer Eymen. Top tellerden döndü. Top hala Ömer Eymen'de. Topu sektiriyor. Ömer Eymen avuta atıyor. Yanlış bir denemeydi. Yusuf Emre hızlı başlıyor şimdi. Yusuf Emre. Fake ata ata git. Fake ata ata. Yusuf Emre aferin. Çek geri. Ya üstünden geçirmeye çalıştı, olmadı. Top Yusuf Emre'de. Yusuf Emre topu... Oo! Aferin Ömer Eymen, süpersiniz. Aferin. Çak. Yusuf Emre iki sıfır farkı bana attı. <laughs> Yusuf Emre havadan atıyorum rövaşata, tamam mı? Geliyor. Yusuf Emre kaldır vur. Tam oyununa bak. Ömer Eymen kaleden çık, topu almaya çalış. Yusuf Emre rövaşatayı denedi, olmadı. Top Ömer Eymen'de. Kalk Yusuf Emre. Kalk. Aferin Ömer Eymen, çok güzel. Çok güzel. Ömer Eymen çok güzel bir gol atıyor. üç sıfır. İlk yarıda son bir dakika. Yusuf Emre. Yusuf Emre vurdu. üç bir. Aferin, çok güzel. Maç üç bir. Ömer Eymen sola çekti.
Ömer Eymen geçemedi Yusuf Emre, git at onu. Git at. Git at. Ömer Eymen çıkaramadı topu, üç iki. Yusuf Emre geri dönüyor. Süpersiniz.
Hatta dur şöyle sevinci yapacağım.
Son otuz beş saniye ilk yarıda. Yusuf Emre golünü sevindiriyor. Özür dilerim. Bir buçuk dakika varmış daha ilk yarının bitmesine. I am so sorry. Ömer Eymen, Yusuf Emre. Aferin size çocuklar. Gerçekten. Ömer Eymen'i havadan attım. Röveşata olmadı. Çocuklar sizinle gurur duyuyorum bugün. Süper oynuyorsunuz. İşte bu ya. İşte idman yapmak yarıyor. Ömer Eymen aldı, vurdu ve gol oldu.
Ben de bunu yaparım burada. Öyle yaparsan.
dört iki. Nasıl? Ömer Eymen süper bir şekilde sevinirken Yusuf Emre
Ya öyle bir şey yok.
centilmenlik yaparsa penaltı vereceğim ama yapmadı.
Penaltı verecektin değil mi?
Ha? <laughs> Centilmenlik yapsaydın verecektim. Yakışır mı oğlum böyle gol atmak? Hı?
Yani.
Yakışır tabii oğlum, abinin aklı oyunda olsaydı. dört üç. Devam. Centilmenlik yapsaydın hem golü sayacaktım hem şey yapacaktım. Gol odaklı olun. Gol sevinci odaklı olmayın. Ömer Eymen. Devam devam devam. Penaltı. Atabilirdin diye devam dedim. Senin eline çarptı, penaltı. Kaleye geç, kaleci var. Maç kaç kaç? dört üç.
Dört üç evet.
Ömer Eymen penaltıyı kullanıyor. Kaleci var. Ömer Eymen avuta attı. Son on saniye, son atak. Başla. Yusuf Emre ilk yarıyı dört dörde getirebilecek mi? Çok güzel bir gol.
Getirdim. Getirdim.
Yusuf Emre golünü atıyor. İlk yarı dört dört. Hadi devre. Dinlenecek misiniz?
Yok.
Aferin, yorulmadınız değil mi? Ben daha çok yoruldum. İşte kondisyon böyle bir şey çocuklar. İkinci yarı hemen başlıyor. İkinci yarıya uzatma ekleyeceğim. Ömer Eymen. Yusuf Emre taca çıktı. Ömer Eymen taç atışını kullanıyor. Ömer Eymen maç dört dört. Ömer Eymen süper bir gol. Ömer Eymen süper bir gol atıyor. Maç beş dört. Yusuf Emre. Yusuf Emre. Oğlum dalsana, alsana kardeşinden. Birbirinizi bekliyorsunuz. Yusuf Emre denedi, olmadı. Aferin. Ömer Eymen süper. Ne oldu?
Ortadan kayıyor.
Dokundu arkadan. Kalk devam. Bir şey yok. beş dört. Dokundu, sen kendine attın. Topu yakalayamayacağım.
Yok çektim çektim. Böyle çektim.
Çektin mi?
Evet.
Çekti mi?
Evet.
Çektin.
Evet.
Tamam. Penaltı o zaman. beş dört. Ne oldu ayağına?
Çivisi De, de düştü ya.
Düşerken mi çivisi geldi? Tamam. Ömer Eymen atamadı.
Ya.
Normal gol atacaktım biliyorsun değil mi?
Ya.
Nasıl yok?
De demedin ki.
Tamam ver bir daha geç kaleye. Bu normal penaltı.
Geçmeyeceğim.
Neden?
Geçemem.
Hadi hadi.
Yok.
Ama gol yersin hadi ya.
Bir şey olmaz.
Hadi hadi korkma. Yavaş vuracak. Maç beş dört. Ömer Eymen. Ölü yaprak vur. <laughs> Ömer Eymen avuta attı.
Ben, ben aslında sen vurmayacaktım ben. Babam ne de öyle yaprak diyor.
Evet ben dedim. Yusuf Emre hızlı bak, hızlı. Hızlı topu havaya çok sektirmeyin. Ömer Eymen alamadı. beş beş. Messi golünü attı. Skoru beş beşe getirdi.
Oley oley oley.
Oyununa bak, oyununa gol yiyeceksin şimdi. Ömer Eymen sola çekti. Sağ çok güzel çekti ve çok güzel bir gol. altı beş.
Gol değil.
Nasıl gol değil?
Gol mü? Gol.
Gol tabii oğlum. altı beş. Çok güzel gidiyor maç. Kıyasıya mücadele.
Hayır.
Oo! Yusuf Emre topu çekti. Yusuf gökkuşaklıydı ya. Niye öyle bir şey yaptın? Direkt şöyle bu tarafa gökkuşağı geçecektin ya. Aklında olsun bak. Tam ayağını koyup yapabileceğin yerdeydi. Maç altı beş. Orada değil. Ömer Eymen. Fol mü?
Gol.
Bence hiçbir şey yoktu ya. Fol. Bugün birbirinize torpil mi geçiyorsunuz oğlum?
Ya.
Allah Allah. Penaltı değil oğlum. Fol orada olmadı ki.
Burada oldu.
Hayır. Burada oldu. Orada mı oldu? Yo, burada oldu. Yusuf Emre faul atışını kullanıyor. Ömer Eymen kalede. Skor altı beş. Abinin öğrettiği şekilde vur. Bakalım nasıl öğretmiş. Yusuf Emre altı altı. Ömer Eymen başlıyor şimdi. Ömer Eymen çok güzel bir çalım. Sağa çekti. Ömer Eymen çok güzel sol ayağıyla vurdu, olmadı Yusuf Emre. Gole gidiyor. Maç altı altı. Yusuf Emre. Ömer Eymen alamadı. Bir çalımını attı Yusuf Emre. <laughs> yedi altı. Yusuf Emre öne geçiyor. Skor yedi altı. Ömer Eymen hızlı başladı. Ömer Eymen sola çekti. Sağa çekti. Taç. Son üç dakika. İkinci yarıda maç yedi altı.
Hadi.
Yusuf Emre önde. Ömer Eymen sağa çekti. Top Yusuf Emre'de kaldı. Yusuf Emre. Ömer Eymen. Profesyonel olup zamanı artık oynayabilirsin Yusuf Emre. Profesyoneller öyle zamanı oynayabiliyor. Yusuf Emre tacı kornere çıkarttı. Zaman oynamak demek oyunu böyle sakinleştir. Yani hakem oynama. Kart görürsün. Ömer Eymen oyunu başlatıyor. Ömer Eymen aldı. Ömer Eymen, Yusuf Emre korktuğu için gel.
Maç yedi yedi, bir de üst direk penaltı kullanacak abi. Niye korkuyorsun ki?
Ya dedi ya. Ben de üç defa top geldi ağladın mı?
Üst direk. yedi yedi. Ömer Eymen olmadı. Şimdi Yusuf Emre başlıyor. Toptan korkmak yok çocuklar. Yusuf Emre.
Bir gördüm.
Niye? Ne oldu oğlum? Ne güzel oynuyordun ya.
Dur.
<coughs> Ne? yedi yedi. Sen de centilmenlik yap. Sakinleşsin. Ömer Eymen. sekiz yedi. Dur dur. Tamam oğlum dur bir dur.
Ya.
Yapma, niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Gel ver topu. sekiz yedi bak, dakika bitiyor. Maç bitiyor.
Bana ne?
Niye ağlıyorsun şu an? Ağlanacak bir şey yok ki. Toptan korkma Yusuf Emre. Gel oğlum gel. Yapma yapma oğlum yapma.
Penaltı sana geç.
Hayır penaltı menaltı değil. Hayır gel bir öpeyim gel.
Hayır.
Gel.
<laughs>
Aferin. Hadi. sekiz yedi. Gel. Devam. Yusuf Emre çok güzel bir çalım. Gole gidiyor. Ömer Eymen. Yusuf Emre el var. Penaltı. Penaltı penaltı. Yusuf Emre penaltı atışı kullanacak. Normal penaltı. Kalecili normal penaltı. Yusuf Emre. Maç sekiz yedi. Yusuf Emre tam doksana golünü atıyor. sekiz sekiz. Maçın normal süresinin bitmesine son yarım dakika. Taç. Kimden?
Ondan.
Kimden?
Ondan. Ben. Ondan.
Hanginizden siz karar verin.
Tamam.
Tamam, siz karar verin ya.
Ben.
Tam çok sektirenden başlasın. Maçı uzatacağım bir, bir iki dakika. Yusuf Emre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sektiriyor. Bakalım Ömer Eymen kaç sektirecek? Ömer Eymen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Ömer Eymen on sektiren Yusuf Emre karşısında on yedi yapıyor. Muhteşem. Süpersin Ömer Eymen, aferin. Yani beklemediğim bir performans sergiledin. Ömer Eymen top sektirmede babasını mutlu ediyor. Ömer Eymen de top. Yusuf Emre araya girdi. Yusuf Emre çok güzel araya girdi. Olmadı. Top Ömer Eymen'de. Yusuf Emre aldı. Yusuf Emre aferin oğlum. Çok güzel, süper. Yusuf Emre, Ömer Eymen. Korner. Aferin Ömer Eymen, süperdi. Maç berabere. sekiz sekiz.
Maç uzadı. Yusuf Emre başladı. dokuz sekiz. Yusuf Emre golünü atıyor. dokuz sekiz.
Ben çıkmıştı.
Hayır canım, senden çıkmıştı. dokuz sekiz sen çıkarttın ya.
Ha.
Yusuf Emre hemen başladı. Beklemez yani rakip oyuncu. Ömer Eymen, Yusuf Emre korner. <coughs> Ömer Eymen kornerini kullandı. Pasını verdi. Vuruşu olmadı. Yusuf Emre başlıyor. Maç dokuz sekiz. Yusuf Emre avuta çıktı. Ömer Eymen oyunu başlatıyor. Ömer Eymen. Allah'ım ya, onu nasıl atamadın Ömer Eymen? Son yarım dakika, son bir dakika.
Bir dakika be.
Bir dakika on saniye oynatacağım son. Bir farklı önde. Yusuf Emre.
Zamanı var mı?
<laughs> Yusuf Emre kendi kalende değil oğlum. Rakip kalenin orada oynayacaksın.
Çıktı.
Çıktı mı? Çıktı korner.
Evet.
Ha?
Çıktı.
Çıkmadı mı?
Çıktı ha.
Çıktı çıktı ya.
Ondan çıktı. Ha?
Şurada kimden çıktı?
Ondan.
Ömer Eymen aldı topunu. Maç dokuz sekiz.
Kim geliyor?
Yusuf Emre yeniyor. Son kırk saniye Yusuf Emre bakalım oyunu tutabilecek mi? Dalal işte oğlum. Bekleme. Ömer Eymen bakalım. Bir şey yok. Kalkın. Ömer Eymen. Yusuf Emre.
Ya!
Topu Ömer Eymen aldı. Olmadı. Yusuf Emre düşüremedi. Gol oldu. dokuz dokuz. Yusuf Emre gole gidiyor. ona dokuz. Gol attın ya oğlum.
Ay ayağıma vurdu sonra.
Ha?
Ayağıma vurdu.
Nasıl?
Evet.
Oyuna başladı.
Önce de vurdum sonra gol attı. Ya şöyle vurdu bak.
O vurduktan sonra gol attın ya.
Bak.
Tamam gol attın ya oğlum.
Öyle vurdum.
Yani öyle <laughs> gösterirken de öyle vurulmaz ya. ona dokuz. ona dokuz.
Kaç saniye?
ona dokuz. Son atak. Ömer Eymen son atağı gerçekleştiriyor. Ömer Eymen. Yusuf Emre araya girdi.
Ah.
Ne oldu?
Ayağıma vurdu.
Ya topa vurdu, nasıl ayağına vurdu?
Ayağıma da vurdu.
Ama topa vurdu. Maç ona dokuz. Ömer Eymen.
Ya ne yapıyor?
Yusuf Em ya oyuna odaklanın. Ömer Eymen Yusuf Emre'den.
Ya. Uçuyor mu?
Ama devam ettin oğlum. Korner.
Uçuyor mu?
Son atak hadi, son atak. ona dokuz.
Kaç saniye?
Son atak işte, topu kurtarabildiğin kadar kurtarman lazım. Bekliyorum. Ömer Eymen, Yusuf Emre son atağı oynatıyor hakem.
Evet.
Penaltı.
Bilek yaptı.
Sen de at.
Son gol Ömer Eymen. Hakem penaltıdan sonra oyunu bitireceğini söylüyor. Ömer Eymen Yusuf Emre çıkarttı. Ve maç ona dokuz.
İtiyor ya.
Yusuf Emre'nin üstünlüğüyle sona eriyor.
İtiyor.
Ha?
İtiyor.
Nerede itiyor?
O da.
Ama o top sende kaldı oğlum.
İtiyor ama.
Ha?
İtiyor bilek. Bilek el de yapıyor.
Bilerek el yaptı. Atsaydın ama.
Ya bana ne?
Futbolda olabilir oğlum.
Bana ne?
Ama futbolda bu el yapılabilir oğlum, yapılabilir.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Çak. Ağlamana gerek yok oğlum. Bir şey olmaz.
Bana ne?
ona dokuz. Maç bitti.
Bana ne?
Süper top oynadınız.
Ya bana ne?
Tebrik ediyorum. Ney bana ne? Bitti. ona dokuz. Tebrik edin birbirinizi. Çok güzel oynadınız ya.
Ver şunu. Ya ver şunu.
Ne yapacaksın? ona dokuz. Tebrik edin bir birbirinizi. Sakinleş.
Etmiyorum.
Tamam bir sakinleş ya.
Etmiyorum.
Sakin be oğlum.
Bırak şunu.
Hı?
Bırak.
Orada sen kardeşine verdin oyunu.
Yok.
Hani şu orada böyle dirseğinle el yaptın ya.
Bana ne?
Ha?
Çık.
<laughs>
Hayır artık çık.
Tamam ben benim o benim arkama geliyor. Tamam bana vur. Tamam bana benim tamam ben geçeyim kaleye, bana vur.
Hayır.
Geç. Tamam. Ödeştiniz. Tamam. Ödeştiniz. Bir tane daha vur. Tamam. Tamam. <laughs> Aferin, tebrik ediyorum.
Dondurma atıyorsun bana.
Dondurma mı alıyorum? Niye?
Ya topuya vuruyor ya.
Tamam sakinleşsin işte. Vur oradan, vursana bize. Bakalım gelecek mi? Yo, <laughs> az.
Ya.
Tamam bağırma, az kalsın vuruyordun. Sakin. Tamam oğlum, sakinleşmedin mi? Gel dondurma alacağım.
Hayır.
Tamam gel dondurma alacağım. Çocuklar. Oğlum siz abi kardeşsiniz ya. Tamam hırslanıyor. Oğlum bir dur bir dur.
Bak. Uçuraya gireyim bak.
Tamam.
Ben sana yeni kampım gelince dalacağım zaten.
Tamam. Tamam sakin. Tamam. Tamam oğlum maç bitti. Dondurma alacağız, rahatlayacaksınız.
Yusuf'un al almayacaksın ona.
Niye?
Almayacaksın.
Sen öyle istemezsin ki ama.
Almayacaksın.
Üzülürsün ama sonra.
Üzülmem.
Niye?
Üzülmem.
Üzülürsün ya.
Üzülmem.
Üzülür mü üzülmez mi?
Üzülür ki. Üzülmem. Biz o zaman tek bana alıyoruz.
Tek başına mı yiyeceksin? Hı?
Üzülmem. Tek bana alıyoruz.
Gel bir sana top atayım, röveşata çeksene Ömer Eymen.
Bak bu röveşatayı tam istediğim gibi at. Sana iki tane dondurma alacağım, ona bir tane alacağım. Tamam mı? Hadi. Oo, işte bu. Tamam bu oğlum. Aferin, doğru hareketi yaptın. Bu. Aferin. Orta aç abine. Gelen topa vur. Öyle değil.
Ya baba ne yapıyorsun?
Sektirerek, sektirerek. Topu böyle ayağında sektir. Topu havaya doğru sektirerek at. Heh, öyle. Gelen topa. Aferin, işte bu. Süpersiniz. İşte bu oğlum siz.
Ben de atarım.
Atarsın. Şimdi sen aç kardeşine. Sakin.
Biz kardeş değiliz.
Nesiniz ya?
Düşman.
<laughs> Düzgün aç kardeşine bir tane. Tam düşmanına düzgün aç o zaman. Allah Allah. Ver bir daha abine. Düzgün. Ömer Eymen yaptı. Yusuf Emre. Oğlum gelene vursana.
Ya yavaşlatma diyor.
Röveş.
Kafa at.
Yo, röveşatalık yap. Aferin. Al. Çok mu geldi? Aferin. Çok güzel. Tamam. Gelin şimdi. Tokalaşın. Tokalaşın. Aferin.
Yap.
Sizin ikonik bir tokalaşmanız yok mu?
Var. Bak gel.
Ne?
Bu. Bu.
Bu mu? Aferin. <laughs> Güzel. Bir de sarılın.
Dur gel.
Aferin. Sarılın. Bir de öpün birbirinizi. <laughs> Aferin. Süper. İşte bu ya. Aferin. Süper. Görüşürüz.